Bak kanka, bak bir şey söyleyebilir miyim?
Yaptım ya.
Oğlum neyi çekiyorsun hala?
Ya dur bir çekme sen de. Senin 30 yaşında adama ne yapıyorsun piç? Oğlum Allah çarpsın.
Ataberk Doğan adamın kor. Evet, selamun aleyküm YouTube. Söz verdiğimiz gibi bugün artık kardeşlerim de bir YouTuber, bir influencer sayıldığı için onları Kadir Alkan'a getirdim.
Her hafta buradayız be abi.
Yine yanımda görmeye artık alışkın olduğunuz simalar var. Umur AFan.
Ben hep buradayım.
Zaten artık sen hep burada ve hep burada olacak.
Ben hep buradayım abi. Beni saymaya gerek yok.
Kürşat Bey burada. Alkışlasanız oğlum. Akabes burada. Cep Herkülü kameramanımız. Yarım insan. Ali Söyletmez'in kız kardeşi Volkan Bey burada. Geç lan yerine.
Olur olur.
<laughs> Geç Kürdan amına kodum zarganası. Biliyorsunuz artık her fenomenin, her YouTuber'ın koltuğu olan Kadir Alkan'a geldik. Agamsu.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun agam?
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Agalar hoş geldiniz.
YouTube'un mavi tiki burası.
Tıraş sonunu onaylıyoruz.
İşin güzel tarafı story'ni atıyorsun, çıkıyorsun, ödeme yapmıyorsun. O çok güzel bir şey.
Hayır, görüşürüz bile demene gerek yok.
Aynen öyle.
Attıktan sonra otomatikman kapı açılıyor.
Kardeşim kapıdan çıkarken SS gösteriyor.
Ses göster abi.
Story'mi attım diyorsun, çıkıyorsun.
Direkt abi.
Çok güzel bir video olacak. Kardeşlerimiz bugün ilk kez geldiği için Umur'u da bugün ekstra bir keratin bakımı
Evet. İlkmiş gibi. Allah'ın üstüne bu çocuk tır çeker ya. Buna bir bakım bakıma da gerek yok ama yapalım yine de olsun.
yapalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim saça herkes dağınık mağınık diyor.
Evet.
Biz şu an uzatma evresindeyiz.
4 aydır uzatıyoruz. 4 aydır emek veriyoruz. İlmik ilmik işliyoruz bak.
Bittiğinde çok güzel olacak ama. Kadir abinin sihirli makası.
Eminiz.
Mottomuz ne? Kadir Alkan. Erkek adam erkek. Yok, erkeğin kuaförü. Erkeğin kuaförü pardon. Özür dilerim.
Aynen. Güzel video olacağına inanıyorum. Buyurun gelin, dükkansız.
Zımba.
Sağ ol agam. Hadi bak. 500 binden itibaren buraya geçebiliyor.
Aynen öyle.
Biz burada böyle böyle.
Şuradan atan alarm çalıyor.
Mesela ben ilk geldiğimde burada oturdum. Sonra tam o esnada benim Yunanistan videosu patladı. Buraya geçtik. Anladın mı?
Yavaş yavaş.
Aynen.
Ne zaman isterseniz dükkan sizin. İstediğiniz yerde oturabilirsiniz. İşin şakası. Ataberk Doğan bir deterjan markası değildir. Dükkanı kapattık onun için. Farkındasınız. Herkes akıllı olsun.
Bu arada Kadir abinin parfümlerini gördünüz mü? Bak sıktığınızda diyor kendinizi diyor Beyoğlu'nda hissedeceksiniz diyor. Akabes gördü abi dedi, plaket mi aldın dedi. Parfümün kutusunu gördü.
Plaket sanmış bak görüyorsun, o kadar da özel kutusu var.
Çok özel. Kadir abi bir de sana bir şey söyleyeceğim Instagram'la alakalı.
Ama
Bir gel. Olay şu 3 numaraya vuruyoruz bakım yaparken. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
daha yeni ama.
3 numara. Abi YouTube'a yeni girdik, izlenmemiz lazım. 3 numara hepsi oturduklarında tak tak tak. 3 numara.
Yazık ama çocuklar çok genç.
Şu abi ne olacak? Yani Enes Batur boyatmadım, Burak Güngör yapmadım, kafalar yapmadım.
Tabii yap.
Yapıyorsan bu işin olayı bu. Benim çocuğum olmasa bir ay sonra çocuğumla ilk fotoğrafım düzgün olsun, leopar deseni yap.
<laughs> Ben Bir gün saç gibi yapabilirim de çok olur ya.
Sorun değil. Benim kanalım için ya. Sevmiyor musun? Tamam.
Sen yap dedikten sonra sorumluluk senden, ayıklarım.
Tamam. Tamam. Getir imza atayım. Bunların bugün iflahını sikeceğim. Sikilmiş tavuğa çevireceğim hepsini. Ekleyin. YouTube her şey senin için. İlk YouTuber biz olmayabiliriz ama Kadir abinin ilk kardeşlerinden biriyiz yani.
O içten net.
Adamı sikeriz.
<laughs>
Hazır gelmişken ben de bir saçlarını <laughs> topar. Abi gelmişken beni de bir onlardan önce... <laughs> Abi gelmişiz o kadar be ya.
Hayır bu kendini de araya soktun. O nasıl olacak?
Abi vallahi bak uzadı, çok uzadı.
Bir ensemin çöpünü al ayağıyla.
Abi vallahi şu kırıkları alsan da ne olacak abi, geldik 2 dakika ya. Kadir abi de şöyle bir hastalık var, randevusuz almıyor. Araman lazım.
Ama şimdi abi ne var ya?
Ve 2 hafta önceden arayacaksın yani. 2 dakika gözünü seveyim. Hadi oturdum.
Agam yap be güzellik. <laughs> Bak adam Ankaralıyı bile gittin ne hale getirdin ya. Kafada kireç gibi abi leş. Ya getir oğlum yıkayın.
Abi daha yeni yıkadım be ya.
Yok abi takılıyoruz ya.
Oğuzhan yakın çekim al oğlum, kamerada saçımın ne kadar temiz olduğu çıksın. Bakar bak anatomik ilk önce benim kafayı ezbere bildiği için.
Evet.
Tarif etsene abi anatomik saç kesimi nedir?
Oksipital kemiği çok belirgin. Basıklığı buradaki saçla kapatıyoruz. Kafanın yanları zaten sekizgen. Bak. <laughs> Bak şaka değil.
Kalın kafalı.
Tuğla kafa bak. Dümdüz. Tak tak. Burada da parietal kemiklerin törpülü.
Amına koyayım Kadir Alkan'a ne zaman gelsem hakaret yiyip gidiyorum ya. Her zaman geliyor yani adama 2 senedir tıraş oluyorum geliyor. Ya senin kafa da amına amma yamuk amına koyayım ya diye gidiyor.
Agam senin de ama şimdi valide kundaklamış abi.
Tuğla kafalı yeni terim çıkarttı.
Trakya'da çok kundaklama olmaz ama kundaklamış. Bakın dümdüz abi kafa. Gözünü seveyim yani.
Abi beyin büyük o yüzden. Siz Kadir abinin hiç dayamasını gördünüz mü?
Abicim.
Şimdi ilk kez size canlı göstereceğim ben onu. Agam burayı oyuyor amına koyayım, bir şey söyleyeyim mi?
Çok anlatıyor ama ya, çok anlatıyor.
Buradan direkt böyle abicim.
Ah of.
Bak hilti hilti.
Morart abi orayı morart.
Yemin billahi diyorum.
Hilti yapacağım onu hilti. Hayır onu bırak da kaç yaşındasın abi şu anda?
30 abi.
Tam s***
Koskoca Kadir Alkan 2009 şakası yaptı amına koyayım. Tadın tuzun kaçtı, ben mahalle berberine gideceğim. Buna maruz kalınır mı?
Kardeş şu anda.
Aynen. Abi sus ve dayamaya devam et, gözünü seveyim bak. Al bu da kelime şakası. Sus ve dayamaya devam oldu mu?
Bak kardeşim. Amacımız kalbini kırmak değil yani. Böyle bir şey yok.
Yok be, böyle şeylerden kırılacaksak bu işi yapmazdık.
Ya çok da s**tim de kardeşim.
Bu iş bu. Neyse seviye atladı, 2010 şakası geldi Kadir abiden.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş günümüzü bulacağız inşallah.
2020'ye doğru gidiyoruz.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Tıraştayız hayatım, şu an ben tıraş oluyorum.
Bu evin reisi benim. Hanım manım tanımam.
Ha Kadir abi telefonu kıl yaptım be ya.
Bak inandırıcı olsun diye, yenge yanlış anlamasın diye berberde gideceğim.
Hadi hayatım görüşürüz. Hadi.
Allah geç kalmayacağım. Yemin ederim.
Ne oldu biliyor musun? Senin kardeşini arayalım dedik.
Evet. 4 aydır emek veriyoruz.
Enes'i aradık.
Enes abimi aradım.
10 tane bedava espri yaptım dedim ki.
İlmik ilmik işliyoruz bak.
Enes dedim gel dedim videoda lütfen dedim göz. Ay bize dedim elin 9. Enes'in kapakta bile gözükmesi yeter amına koyayım.
Sana bak gerçekten yardım.
Enes niye gelmiyorsun kardeşim? Dedik ki kardeşim gel 10 tane bedava espri yaptım. Dedi ki ya dedi dişim ağrıyor dedi güldürme dedi. Ivır cıvır car cır biz.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum şaka mı amına koyayım?
Ne olacak abi? Berberdeyiz abi.
Ulan amcık adamın düğününde yaptın.
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Şimdi niye yapıyorsun? Ben onu anlamadım ya.
Abi çocuğu olacak, onu kutluyoruz şimdi de. <laughs>
Oğlum 4 aydır uzatıyoruz biz bunu.
Ya yapacağın işi s**eyim oğlum senin.
Kanka sen beni vurdun, bir şey oldu mu? Ne var bunda ya? Ucundan aldık biraz.
Kapat. Tamam kamerayı kapat.
Oğlum 4 aydır uzatıyorum ben bu saçı ya.
Ya siktir git. Tamam siktir git, kapat kamerayı. Ya kapat şu kamerayı ya. Kapatsana oğlum. Oğlum bak vallahi kırarım kameranı seninle. Tamam git.
Abi bir göreyim. Gör a**ım, gel. Gel gel buradan çek. Hah. Akciğer arasına kelebek konmuş gibi oldu çocuk.
Ya abi sen de dur bir gözünü seveyim.
Yok vallahi benim moralim bozuldu ya.
Tamam çıkarsana abi şunu, bir gerildim vallahi, şunu bir çıkar.
Ulan. Git bir sigara migara iç. Nasıl düzelteceğiz ben ona bakayım abi.
Ebenin amı.
Ama bu olmaz yani. Gerçekten ayıp ya. Vallahi ben size söyleyeyim, işiniz zor. Biraz şey yapsın, sakinleşsin abi.
Yok abi içmeyeceğim vallahi içmeyeceğim.
Ya hiç sakinleşirsin abi.
İçmeyeceğim vallahi içmeyeceğim.
Abi hallederiz bir şekilde, toparlarız. Sakin ol ya, boş ver.
Abi çocuk kanalı gibi hareketler yapıyor yani, salak salak hareket yapıyor.
Kanka sen al bir çay. Bir çay içeyim. Heh.
Eyvallah.
Sakin ol ya, boş ver. Bak elini ayağını titriyor sinirden, boş ver. Sakin ol kanka.
Kanka gelme
Bir şekilde.
Kanka ama
vallahi gelme.
Abi sen
Gelme kanka.
video için şey yaptım, ne
bir dur sen.
Kanka ne oldu, kafaları izleyip mi geldin?
var ya? Oğlum ne kafaları, ne alakası var?
Çok izleniyor diye kışkırtma için mi geldin?
Sen şimdi şu an sinirli biraz.
Lan video iyi video olsun diye yaptım sadece.
Ya olmuyor kardeşim, ben bu videoyu çekmiyorum şimdi.
Ne var bunda?
Al ne yapıyorsanız yapın, tamam mı?
Sıkıntı yok, hallederiz ya bir şekilde sen.
Bir çekmeyeceğim.
Kadir abi toparlarız diyor da.
Yok çekmeyeceğim. Hayır çekmeyeceğim abi.
Kadir abi toparlar bir şekilde.
Abi çekmeyeceğim, çekmeyeceğim. Vallahi çekmeyeceğim.
Abi.
Çekmeyeceğim kardeşim. Elimde var. Çekmeyeceğim zaten videoyu. Bak içiyorum, al sana dolar yeriz. Al, içmeyeceğim, çekmeyeceğim.
Olsun abi.
Kanka tamam be.
Kanka şu an beni yalnız bırakır mısın?
Valla abi makara olsun diye yaptım ya.
Bak kardeşim. Bak kanka. Bak bir şey söyleyebilir miyim? Oğlum neyi çekiyorsun hala?
Ya dur bir çekme sen de ya.
Neyi çekiyorsun? Git şuradan.
Abi patlayacak yoksa bak
Git oğlum.
Ya tamam ya, patlar.
patlayacağız.
Ya tamam kapat şunu. Bak vallahi kırarım o kameraya. Bir şey söyleyeceğim. Kalıcı boyam var mı? Allah kitap açık. 3 numara iptal.
Var.
Var mı?
Var.
Yemin et nereye?
Mavi, yeşil, sarı, kırmızı her şey var.
Yemin et.
Var.
Kafalarını boyayalım kalıcı boyayla.
O Umur ibnesini ben bu bak onu kesin boyayacağım. Ben onu o ibneye harbiden uyuz oldum.
Ciddi mi boyayalım? Keratin bakım falan deriz. Folyo ile kaplayalım.
Ha, o zaten uzun sürer. 1,5 saat falan sürer derim ben.
Tamam. Folyo ile kaplayalım. Vallahi boyayalım.
Ya ben ona uyuz oldum ya.
Kalıcı boya.
Kafaya taktım onu.
Kalıcı. Vallahi kalıcı. Üçünü de o diğer orospu çocuklar da gülüyor. Bilmiyorum, üçünü de boyayalım ama.
İbne kaşla göz arasında hırsız gibi çaldı makineyi ya.
Abi şuraya bak ya. Abi hayatımda ilk kez yemin ediyorum bak adam şahit. İlk kez saç uzatmak istedim ya. Ya abi inanılmaz moralim bozuk şu anda.
Allah nasıl toparlayacağız ben şu an onu düşünüyorum yani. Nasıl bir şey yapacağız? Bir formül bulacağız elbette.
Ya abi neyini bu formülü? Yani şuraya bak bir buraya bak.
Ya oğlum çekip durma bak, vallahi canımı sıkıyorsun artık.
Artık.
Onları bana sal.
Sen de abi, sen ne diyorsan bak. Kanka ben sorumluluk almam yalnız. Hani daha demin toka dedi, bu sefer gözünün yumruğu yer.
Yok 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 bende.
Bak laf, ben o topa girmem, sorumluluk sende.
Yok yok bende. Bende. Tamam.
Sen ne diyorsan o.
Söz söz. Yok bir sıkıntı çıkmayacak, söz veriyorum. Sıkıntı da çıkarsa bütün sıkıntı bende.
Tamam onları uyuturuz. Tamam onları uyuturuz, onda problem yok.
Tamam. Tamam. Gelin çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kazıyacak buraları.
Yani abi o kadar abartacak bir şey yok yani, fazla tepki veriyorsun biraz ya.
Ya kanka yaptığın hareket çok çocukça.
Yani ne zamanda da yaptık bunu abi.
Tamam kardeşim de yani hayatımda ilk kez bak çocuğum doğacak.
E tamam abi.
Bir dakika kardeşim, bir ay sonra çocuğum doğacak. İlk kez çocuğumla ilk fotoğrafım yani böyle salak bir saçma bir saçla çıkmasın.
Tamam abi, yandan çekmezsin, önden çekersin.
İlk çocuğumla ilk fotoğrafım yani hayatımda bir kere olacak yani.
Önden çekersin mi abi?
Ya kanka salak salak konuşma, yana vurdun. Yani yaptığını kabullen şu anda yani.
Ya bırak Allah aşkına.
İnin gözüm görmesin sizi de, inin aşağı.
Abi saçı falan kestik ama bizim de bir bakım vardı yani. Halleder miyiz?
Oğlum biz verdiğimiz sözün arkasındayız. Biz sana dışarıda dedik bakımını yapacağız diye.
Sağ olasın. Güzel böyle bir en havalısından.
Oğlum güzel parlatır ama 1,5 saat falan sürer, haberiniz olsun.
Ben de o şey kesiminden istiyorum abi.
Sürer mi?
Kafaya göre kesim yapıyorsun ya. Ne anatomik.
Anatomik.
Vurma abi.
Bizde olur herhalde.
Abi öyle bir bakıyorsun ki vuracaksın gibi <laughs> ama
Kardeşim.
Eli ağrıya söyleyeyim bak yani benim
tokatlamış gibi
Hayır.
ense şişti.
Ben sesini duydum zaten.
Benim ense şişti.
Suçlu olan buydu ama sizde de ufak bir ibnelik vardı. Ben takip ettim şimdi bak.
Vardı.
Abi biz
Böyle birbirinizin
Abi ben yapma dedim de.
Abi ben onlardan onay almadan yapmadım yani.
Ya
Sen bunları.
gözlerine baktınız, ben uyandım.
ben gördüm de abi ne bileyim amına koyayım ben.
Bir ince bir böyle bir sinyal çaktınız. Bakacağız. Şimdi bir sisteme başlayalım. Yalnız dediğim gibi uzun sürer bu işlem. Haberiniz olsun.
Kalıcıyla yaptıracağım. Allah şahidim olsun kalıcıyla yaptıracağım çünkü bu çocukluk bu yani. Kadir abiye gelmem bir daha. Yani yapmazsa. Ay Kadir abi de sinir oldu zaten yaptığı harekete. Yaptığı iş iş değil çünkü.
Kankim barıştık değil mi?
Tamam tamam bir şey yok.
He? Bak bana bak bak.
Tamam bir şey yok ama vallahi yok.
Yok değil mi?
Vallahi yok.
Adamsın.
Ama yani ya
Sikerim ha. Tamam oğlum barıştık deyince öyle oluyor.
tamam yapma ama böyle şeyler.
Tamam.
Bu yani hayır.
Tamam bir daha yapma.
Kanalın olmasını istediğim şey bu değil yani. Toparlayabileceğim mi?
Bir şekil yapacağız.
Canın sağ olsun.
Eyvallah kral.
Eyvallah kral tabi. Uğraşsın Kadir abi.
Ya moralim bozuldu. Vallahi moralim bozuldu. Ya çok derin almış be.
İyi girmiş yalnız harbiden.
Bende yetenek var değil mi Kadir abi?
Var var.
Ünlü de harbi pişkin tuğla ha.
Ya.
Ben sana söyleyeyim çok üstün.
Suratına tükürsen ya Rabbi şükür deriz.
Ya.
İt.
Samurai Fade böyle tarzı bir şey yapacağım. Bir model var.
Abi yani şey yanlış anlaşılmasın diyor. <laughs> Şey, yani bazı gurbetçi kardeşlerimiz var ya.
<laughs>
Abi kötü olacak ya. Baksana şuraya.
Şu an tek bir model bunu yapabiliriz. Başka da yapacak bir şey yok.
Yani üstleri bağlayacağız. Yine en azından şu üstlere de almadı lavuk.
Aşırı keyfim kaçtı. Şu an hiç videoluk değilim ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel kokuyor. Kesin yaptır. İnanılmaz bir olay bu.
İnşallah o kafam bembeyaz kalır da.
Ne oldu Volkan, kıskandın mı amına koyayım?
Yalnız şimdiden etki etti ha.
Işıl ışıl değil mi kanka saçları?
Kesinlikle.
Abi ben ne oldum? Oo.
Acun abi beatbox yapmaya geldim. Birazdan başlayacaksın abi.
Oğlum gülme lan.
Ne çok bir şey.
Kanka güzel oldu diye gülüyorum.
Oğlum abi Allah aşkına çekme lan. Ya kanka.
Tam sik kafalı Japon askeri tıraşı oldu.
Harbiden bir şey söyleyeyim mi?
Bak ben sana söyleyeyim, böyle bir şey yok ya.
Kafam
Onarım yapıyoruz ya.
Bittendir pezevenk. Bittendir a**ına koyayım seni. Arada bir yıkan da kaşınmasın.
Bugün iki kere yıkandım.
Ne kadar ki şimdi bu yaptığınız bakım?
2000 TL.
Para vermiyorum.
İyisin lan.
Ben ilk defa zaten hayatımda saçıma bakım yaptırıyorum. İçerisinde bir tane berber limonlu sodayla yıkamıştım kafamı.
Nasıl oluyor?
Oğlum var ya yılan gibi oldun ha.
Ama biraz yanıyor gibi ya.
Senin kafan pis ondan yanıyordur ama. Niye kapamıyoruz biz be?
Kanka şimdi keratinin birinci aşamasındayız. Daha iyi saça nüfuz etmesi için kapatıyoruz.
En kalitelisi olsun.
Kanka maske yapacağız kanka.
Oh maşallah. Hepsinden yapın ha. Ben bir daha getirmez bu ipne beni buraya.
Kıvırcık olmayacak kanka.
Gelmişken ne var ne yok yapın bana.
Daha sen de hayatta gelmem buraya da.
Niye mi?
Baksana oğlum toparlanmıyorsan.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Makine oldun a**ına koyayım.
Adam ne hale getirdiniz?
Abi yalnız var ya benim bakım çok kaliteli.
O kadar yanması iyi mi demek oluyor?
Aynen. Çok sana kalite alerji yaptı. <laughs> Bu çocuğa kalite alerji yaptı.
Aynen öyle.
Benim hiç yanmıyor.
Gözleri de yaşlandı çabuk.
Ne yaptı şunu? Vallahi toparla, o kafayı nereye getirdi bak ha. Bak görüyor musun neyi kurtardı?
Şimdi şuralarda taç taktığı için kırıklar var. Yıkayınca düzelecek arkadaşlar. Şimdi onlara yaptığımız keratin bakımından sana da yapacağız.
Şimdi bizde keratin bakımı var.
Sıra sende.
Şu an bendeki orijinal keratin. Hakikaten saçımda keratin bakımı var. Onların kafalarının hepsi rengarenk olacak. Birazdan göreceksiniz. Ataberk Doğan adamın amına koyar. Bak görürsünüz, kavga çıkacak. Umur çıldıracak, bak görürsünüz. Oğlum harbiden bayağı parlıyor lan.
Saçlarım rahatladı ya.
Oğlum yumuşacık duruyor zaten, bir şey söyleyeyim mi? Ay benimki de bir an önce yıkayalım. Abi baksana Kadir abi harbiden pırıl pırıl ya.
Baksana çocuk şey gibi ya. Bak bak bak.
Sen yumuşaklığını hissediyor musun?
Hissediyorum zaten, Var ya yani böyle bir şey yok.
Bak bakayım yumuşaklığını hissediyor musun kardeşim? Aynen değil mi bak?
Abi yumuşacık olmuş lan hakikaten.
Nasıl? Ben sana bir şey diyeyim mi? Bebek saçı gibi oldu be çabuk.
Ulan harbiden yumuşacık lan. Elit müşteriye bu bakım.
Aynen kardeşim bu bakım.
Ulan sayemde bedavaya bakımı da. Ulan hele sen yavşak. Hissediyor musun yumuşaklığını?
Vallahi çok rahat ya.
Oo sanki beni sikiyor.
Kürşat'a gidelim.
Bundan rahatı gevşek.
O kadar yumuşacık ki diğerlerinin saçları.
Abi Kadir Alkan farkı diyeceğiz o zaman ya.
Harbiden Kadir Alkan farkı bu arada.
Evet.
Nasıl babuş?
Çok ilginç ya. O kadar rahatlıyorum ki şu an.
Bir şey söyleyeyim mi? Saçların hani böyle şu an o sürdüğü şey var ya. O kadar böyle hani bebeklerin saçı olur ya böyle.
Hissediyorum ki zaten.
Hani saçın o kadar dalgalanıyor ki böyle.
Tam istediğim gibi olacak.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu videoyu niye yayınlayacağız? Yani bir olay yok videoda. Bir şey yapmamız lazım.
Kafanı kestim ya salak.
Ya kanka ne olacak onunla? Güzeldi oğlum. Ya bu videoyu bir şey katmamız lazım. Siktir et, olmadı yalan makinesini yayınlarız.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sakalıma makalıma herhangi bir şey yaparsan Allah belan versin konuşmam bak.
Yok yok yok. Saçma. Yok lan saçma.
Biliyorsun yani. Gözünü seveyim.
Yok ama bu hafta olmadı yalan makinesi. Bakımı Kadir abiye çakmış olalım. Yalan makinesi falan yayınlayalım.
Montajda düzelir.
Aynen.
Çıkar bir şeyler be.
Öyle yapalım. Nasıl?
Abi şu an çok rahatım gerçekten.
Vallahi.
Yumuşacık oluyor kanka.
Çok yumuşak ya. Oo. Bir de kestirdik mi?
Hakikaten.
Of.
Kesecek mi?
Anatomik.
Oğlum o ayıp olur oğlum adama ayıp olur oğlum.
Keseceğim dedi ama. Söz verdi.
Saçmalama. Oğlum hem saç kesim hem şey. Saat kaç zaten bizim için saat kaçta olur yani. O hayır saçmalama.
Neyse. Bir dahakine.
Bir dahakine kestirirsin.
Bir dahaki söz ver o zaman. Videoda söz ver getireceğim.
Tamam söz veriyorum getireceğim. Öyle bir şey demeyin adamın da yanında.
Tamam abi.
Kürşat'ın da şu an maske sürülüyor. Nasıl?
Abi çok iyi. Sana bir şey diyeyim mi?
Yumuşacık değil mi?
Mükemmel oluyor ya. Sayende yemin ediyorum Kadir Alkan'ı da gördük amına koyayım.
Rahat ol oğlum, rahat ol. Rahat ol manyak. Bak.
Bakımlar hazır.
Benimki erken açıldı ama baksana. Niye benimkini erken açtınız?
Kanka folyo düştü senin kafandan da o yüzden. Sıkıntı yok. Birazdan
Benimki ne zaman
Aç
seninkini de hemen yıkayacağız.
açacak?
bunları açacağız mı?
Benimkiler ne zaman açacak?
Abi bunlar hazır. Şu anda bakımları hazır.
Ama bununki tutmamış gibi ya.
Yok yok. Oldu oldu baksana.
Oğlum.
Abi şaka. Şaka. Şaka abi. Geçici. Geçici abi. Abi. Kadir abi. Gülme. Gülme. Abi geçici değil mi abi? Gözünü seveyim abi geçici de abi.
Çocuklar geçici mi yaptınız? <laughs>
Ceza abi ceza. Abi Ataberk kesti cezanı. Joker'e benzemedim ben.
Ağlama lan, ağlama oğlum.
Aa ağlıyor.
Ağlama lan.
Abi geçici de.
Ağlama oğlum, bir şey yok lan.
Abi bu ne?
Oğlum ağlama ağlama manyak.
Bizim aynaya bakamıyorum.
Oğlum çocuk kendi kafasını yıkıyor çocuklar.
Oğlum saçmalama lan.
Ya ne saçma abi, Allah aşkına yapılacak bir şey mi bu?
Abi.
Kendi kafasını yıkıyor.
Abi çıkmıyor.
Oğlum ağlama manyak.
Ya abi vallahi ya.
Senin. 30 yaşında adama ne yapıyorsun piç? Senin ben. Bu ne var? Uzun piçi.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi gülme Allah aşkına başımdan kanka. Ne bu hal oğlum ya?
Kanka ne var ki ya? Kanka ne var ki?
Kanka gözünü seveyim gider misin başımdan ya?
Oğlum çocuğun 30 yaşında olduğunu niye söylemiyorsun? Yapmazdık ama.
Bakma bana amına koyayım öyle ya. Ya bak bakma bana öyle Allah aşkına.
Ağlama lan.
Ya bak tövbe tövbe. Bak sövmedim hiç sana bu zamana kadar ama yemin ediyorum şu an içinden geçenleri bir duysam var ya.
Oğlum siz niye ağlıyorsunuz, manyak mısınız?
Oğlum.
Oğlum YouTuber.
Biz yayın açıyoruz biliyorsun değil mi abi? Böyle mi açayım
Lan YouTuber ağlar mı oğlum?
Yayınların amına koyayım. Abi bir hafta sonra Antalya'ya gideceğim.
Orospu çocuk. Yayın başlığı gerçek Joker benim mi yazdım?
Oğlum bir şey söyle. Kardeşim. Abi YouTube'un altın kurallarından biri değil mi bu?
Ben sana bir şey, bu çocuklar bugün YouTuber oldular. Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo!
Bravo.
Ya git ya. Bak yakıştı abi ya.
Geldi kupalarınız geldi bak.
Al kardeşim al. Al, al artık sen de YouTuber'sın.
Şampiyon! Oğlum Umur gitti mi?
Neyse Allah'tan bende çok var kupa ya.
Umur nerede?
Sıkıntı yok. Umur kaçtı gitti galiba kanka. Şş, oğlum şu aşağı intihar etmesin bu çocuk. O saçla çok, çok kaçamaz abi o saçla.
Ne bileyim uçurum var abi.
Çok uzağa gitmiş olamaz, merak etmeyin.
Anasını sikeyim.
Dikkat et.
Kime sorsanız gösterir abi.
Yemin ediyorum var ya Semih Varol'a döndüm. Bundan sonra takip eden de takip ederim amına koyayım.
Oğlum senin de çok kötü.
Ya bak şu an o kadar bak.
Ya aynaya bir daha baksana.
Bak ben aynaya bakamıyorum. Aynaya bakamıyorum.
Size ben bir altın kural öğreteyim mi bu hayatta?
Öyle.
Ataberk Doğan adamın a**ına kor. Benim buradan gittiğinde öyle
Ben yaptım amına koyayım. Lan onunkini boyasaydık sadece.
götünle gülersen tamam mı?
Bu ibnelerde vardı, simsarlık vardı.
Abi ben sakın sakın yaptım ya.
Sana ne yapma, kamera kayıtlarını çektiniz mi bunu?
Güldün mü bana? Aa bir de bu. Aa götümle gülüyorum. Ama koyduğum ibneleri. He?
Kanka bu çocuk şeye benzedi ya. Kim Jong. <laughs>
Umur nerede harbiden lan?
Bak bir şey.
Çekmiyorum oğlum. Tamam. Çekme istemiyorum oğlum, istemiyorum. Kardeşim istemiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Öldürürüm bak Allah çarpsın. Kendini kes şurada.
Ya bak. Ben tamam boyadınız. Yani mavi mavi olduğu için teşekkür ederim. Ben çünkü ben böyle
Oğlum Allah çarpsın. Kimsiniz oğlum benim kardeşimle makara yapıyor? Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada yemin billahi diyorum saçlarındaki boya kalıcı. Yayınlarda görürsünüz saçlarını böyle. Zaten ya kazıtacaklar ya da böyle kalacaklar. Tercih onların. Benim de buram gitmişti. Ne yapacaksın? Harç biter, yapı paydos.
Renk oldu ya.